Ekolojik Evim Sesli Makaleye hoş geldiniz. Bugün, on sekiz Şubat iki bin yirmi beş tarihinde Ekolojik Evim nokta org sitesinde yayınlanan Minimalist Evler İçin Bitki Seçimi, Hangi Bitkilerden Kaçınmalı, Hangilerini Tercih Etmeli? Başlıklı makaleyi sesli olarak okuyacağım. Günümüzün hızla değişen ve kalabalıklaşan dünyasında, evlerimizi birer sığınak, huzur dolu vahalar haline getirmek giderek önem kazanıyor. İşte tam bu noktada, minimalizm felsefesi devreye giriyor. Sadelik, düzen ve işlevselliği ön planda tutan minimalist evler, zihnimizi ve ruhumuzu dinlendiren ferah, dingin bir atmosfer yaratmayı amaçlar. Mobilyalardan renk seçimine, aksesuarlardan aydınlatmaya kadar her bir detay, bu amaca hizmet etmek üzere özenle seçilir. Peki, bitkiler bu minimalist denklemin neresinde yer alıyor? Ev bitkileri, yaşam alanlarımıza canlılık, tazelik ve doğallık katmanın tartışılmaz bir yolu. Ancak, maalesef her bitki minimalist bir eve mükemmel bir şekilde uyum sağlamayabilir. Bazı bitki türleri, minimalist estetikle doğal olarak çelişen özelliklere sahip olabilir veya yoğun bakım ihtiyaçlarıyla minimalist yaşam tarzının pratikliğinden uzaklaşmanıza neden olabilir. Bu makalede, hangi bitki türlerinden kesinlikle kaçınmanız gerektiğini ve yaşam alanınıza huzur, dinginlik ve zarafet katacak hangi bitkileri gönül rahatlığıyla tercih edebileceğinizi tüm detaylarıyla ele alacağız. Gelin, minimalist eviniz için en doğru bitki seçimlerini yapmanın inceliklerini birlikte keşfedelim. Minimalizm, en basit tanımıyla az ama öz ilkesine dayanır. Yani, hayatımızdaki gereksiz eşyalardan, karmaşadan ve dağınıklıktan arınarak, sade, düzenli ve işlevsel alanlar yaratmayı hedefler. Bu felsefe, sadece mobilyalar, aksesuarlar veya diğer eşyalar için değil, aynı zamanda ev bitkileri için de geçerlidir. Minimalist bir evde bitki seçimi yaparken, öncelikle şu temel faktörleri göz önünde bulundurmak son derece önemlidir. Sadelik, düzen, işlevsellik ve kolay bakım. Minimalist bir evde, bitkilerin karmaşa yaratmak yerine, dingin, huzurlu ve dingin bir atmosferi desteklemesi hedeflenmelidir. Aksi takdirde, bitkiler minimalist felsefenin temel ilkeleriyle çelişebilir. Şimdi, minimalist evlerin genel prensipleriyle çelişen ve bu nedenle genellikle önerilmeyen bazı bitki türlerine yakından bakalım ve neden bu bitkilerden kaçınmanız gerektiğini detaylı bir şekilde inceleyelim. Halk arasında tesbih çiçeği olarak da bilinen inci dizisi, narin ve sarkık yapraklarıyla ilk bakışta oldukça hoş bir görünüme sahip olabilir. Ancak, daha yakından incelediğimizde, inci dizisinin minimalist evler için pek de uygun bir seçim olmadığını görüyoruz. Bunun en önemli nedeni, bu bitkinin boncuk şeklindeki yapraklarını sürekli olarak dökmesidir. Dökülen boncuk şeklindeki yapraklar, zamanla evin her yerine yayılarak istenmeyen bir dağınıklık yaratır ve sürekli temizlik gerektirir.
Minimalizm, düzenli ve temiz yaşam alanları yaratmayı amaçladığı için, İnci dizisi maalesef bu felsefeyle doğrudan çelişir. Ayrıca, minimalist bir yaşam tarzı, gereksiz iş yükünden kaçınmayı gerektirir. İnci dizisinin sürekli dökülen yapraklarını temizlemek, bu felsefeyle de uyuşmaz. Geniş, gösterişli ve karakteristik delikli yapraklarıyla popüler bir bitki olan deve tabanı, son yıllarda pek çok evin ve ofisin vazgeçilmezi haline geldi. Ancak, bu yüksek popülerliği, deve tabanının minimalist evler için uygun olmadığı gerçeğini değiştirmiyor. Deve tabanı, oldukça hızlı büyüyen ve kısa sürede yayılan bir bitki türüdür. Eğer kontrol altında tutulmazsa, çok kısa bir süre içinde yaşam alanınızın büyük bir bölümünü kaplayabilir ve minimalist evlerdeki o ferahlık hissini tamamen ortadan kaldırabilir. Bunun yanı sıra, deve tabanının yapraklarındaki düzensiz delikler, minimalist estetiğin temelini oluşturan sadelik ve düzen ilkeleriyle çelişebilir. Minimalizm felsefesi, gereksiz yer kaplayan ve kalabalık yaratan eşyalardan kesinlikle kaçınmayı gerektirir. Halk arasında çil yüz olarak da bilinen benekli bitki, pembe, beyaz veya canlı kırmızı benekli yapraklarıyla ilk bakışta oldukça dikkat çekici bir görüntü sergiler. Ancak, bu canlı renkler ve karmaşık desenler, minimalist evlerde sıklıkla tercih edilen sakin ve nötr renk paletiyle maalesef uyumlu değildir. Minimalizm, görsel karmaşadan uzak durmayı ve dingin bir atmosfer yaratmayı hedefler. Benekli bitkinin gösterişli yaprakları ise bu amaca hizmet etmekten çok uzaktır. Ayrıca, bu bitki türü de oldukça hızlı büyür ve ideal şeklini korumak için düzenli olarak budama gerektirir. Bu durum, minimalist yaşam tarzının temelini oluşturan pratiklik ve basitlik ilkeleriyle çelişir. Genellikle ofisler, oteller ve diğer ticari alanlarda sıklıkla karşılaştığımız fikus ağaçlarının ev ortamında bakımı oldukça zorlu olabilir. Özellikle yaprak dökme eğilimi, minimalist evlerde yaşayanlar için büyük bir sorun teşkil eder. Fikus ağaçları, çevresel değişikliklere karşı oldukça hassastır ve en ufak bir değişiklikte tepki gösterebilir. Örneğin, soğuk hava akımları, yetersiz ışık veya aşırı sulama gibi durumlar, fikus ağaçlarının yaprak dökülmesine neden olabilir. Bu durum, sürekli temizlik gerektiren ve minimalist yaşam tarzının sadeliği, pratikliği ve düzeniyle çelişen bir durum yaratır. Göz alıcı parlak renkleri ve karmaşık desenli yapraklarıyla dikkat çeken kroton bitkisi, yine de minimalist evlerin sade ve huzurlu atmosferiyle uyumlu değildir. Minimalizm, dikkat dağıtıcı unsurlardan bilinçli olarak kaçınmayı gerektirir. Kroton bitkisi ise, tam tersine, tüm dikkatleri üzerine çeken gösterişli bir bitkidir. Ek olarak, kroton bitkisi de çevresel değişikliklere karşı oldukça hassastır ve en ufak bir değişiklikte yapraklarını dökebilir.
Toprağa ihtiyaç duymadan sadece hava ve nemle yaşayabilen hava bitkileri, ilginç ve sıra dışı görünümleriyle pek çok kişinin ilgisini çeker. Ancak, minimalist evler için her zaman ideal bir seçim olmayabilirler. Hava bitkileri, hayatta kalabilmek için düzenli olarak suya batırılmayı veya yapraklarına su püskürtülmeyi gerektirir. Bunun yanı sıra, hava bitkileri genellikle özel tasarlanmış askılar, şık standlar veya ilginç kaplar içinde sergilenir. Bu durum, minimalist evlerdeki az eşya ilkesiyle çelişebilir ve ekstra bir dağınıklık yaratabilir. Minimalizm, işlevselliği, pratikliği ve gereksiz eşyalardan kaçınmayı ön planda tutar. Genellikle nemli ve gölgeli ortamları seven eğrelti otlarının bazı türleri kompakt ve küçük boyutlu olsa da, çoğu türü zamanla oldukça büyük boyutlara ulaşabilir ve geniş alanlara yayılabilir. Bu durum, minimalist evlerde hedeflenen ferahlık hissini olumsuz etkileyebilir. Ayrıca, eğrelti otları düzenli ve özenli bakım gerektirir. Sık sık sulama, düzenli nemlendirme ve düzenli gübreleme minimalist yaşamın sadeliği ve kolaylığıyla çelişebilir. Peki, tüm bu saydığımız bitki türlerinden kaçınmak zorunda mıyız? Elbette hayır. Minimalist bir evde bitki yetiştirmek kesinlikle mümkün. Sadece doğru seçimler yapmak ve minimalist estetiğe uygun bitkilere yönelmek gerekiyor. İşte size, minimalist evler için harika seçenekler sunan bazı bitki türleri. Orkideler, zarif ve gösterişli çiçekleri ve genellikle yukarı doğru, düzenli bir şekilde uzayan yapraklarıyla minimalist evlere mükemmel bir uyum sağlar. Karmaşık ve dağınık bir görünüm yaratmak yerine, odak noktasını zarif ve tek bir noktada toplanan güzelliğe verirler. Minimalist dekorasyonda sıklıkla vurgulanan sadelik ve zarafet, orkidelerin en belirgin özelliklerindendir. Farklı renk ve boyutlarda pek çok orkide türü bulunur. Böylece evinizin genel dekorasyonuna en uygun olanı kolayca seçebilirsiniz. Bakım söz konusu olduğunda, orkideler diğer bazı bitkilere kıyasla daha kolaydır. Parlak ancak doğrudan güneş ışığı almayan bir konum, haftada bir düzenli sulama ve yeterli nemli bir ortam, orkideler için genellikle yeterlidir. Halk arasında para çiçeği olarak da bilinen yeşim bitkisi, sukulent ailesinden geldiği için çok az suya ihtiyaç duyar ve genel olarak bakımı oldukça kolaydır. Minimalist yaşam tarzının pratiklik ve basitlik ilkeleriyle mükemmel bir şekilde örtüşen bu özelliği, yeşim bitkisini minimalist evler için ideal bir seçenek haline getirir. Yeşim bitkisi, yılda sadece birkaç santimetre büyür, bu da bitkinin formunu uzun süre boyunca korumasını sağlar ve dağınık bir görünüm oluşmasını engeller. Ayrıca, bazı kültürlerde yeşim bitkisinin şans ve bereket getirdiğine de inanılır. Yeşim bitkisini bol miktarda güneş ışığı alan bir yere konumlandırmak ve toprağı tamamen kuruduğunda sulamak genellikle yeterlidir.
Zamia bitkisi, halk arasında sonsuzluk bitkisi veya Afrika zambağı olarak da bilinir ve adeta kolay bakım sözcüğünün vücut bulmuş durumudur. Neredeyse her türlü zorlu koşula dayanabilen bu bitki, çok az ışıkta dahi hayatta kalabilir ve uzun süreli susuzluğa da dayanıklılık gösterebilir. Bu olağanüstü özelliği, zamia bitkisini yoğun ve minimalist bir yaşam tarzına sahip olanlar için mükemmel bir seçim haline getirir. Parlak ve koyu yeşil yaprakları, minimalist dekorasyona modern ve şık bir dokunuş katar. Ek olarak, zamia bitkisi havadaki zararlı toksinleri temizleme özelliğine de sahiptir, bu da yaşam alanınızın daha sağlıklı olmasına katkıda bulunur. Zamia bitkisi, düşük ışık koşullarına oldukça toleranslıdır, ancak dolaylı ve parlak ışıkta çok daha iyi gelişir. Toprağı tamamen kuruduğunda derinlemesine sulamak, genellikle yeterlidir. Paşa kılıcı bitkisi, aynı zamanda yılan bitkisi olarak da bilinir ve dik, kılıç benzeri yapraklarıyla minimalist evlere modern, heykelsi ve oldukça şık bir görünüm kazandırır. Bakımının inanılmaz derecede kolay olması, havayı etkin bir şekilde temizleme özelliği ve farklı ışık koşullarına kolayca uyum sağlayabilmesi, paşa kılıcını minimalist yaşam tarzını benimseyenler için son derece ideal bir bitki haline getirir. Barış çiçeği, zarif ve beyaz çiçekleri ve parlak, koyu yeşil yapraklarıyla minimalist evlere huzurlu, sakinleştirici ve dingin bir atmosfer katar. Ayrıca, barış çiçeği de havadaki zararlı maddeleri temizleme özelliğine sahiptir ve bakımı da oldukça kolaydır. Barış çiçeği, orta derecede ışık ve düzenli sulamayı tercih eder. Toprağının tamamen kurumasına izin vermemek, barış çiçeğinin sağlıklı kalması için önemlidir. Sonuç olarak, minimalist bir evde bitki yetiştirmek sadece mümkün olmakla kalmıyor, aynı zamanda doğru seçimler yapıldığında yaşam alanınıza harika bir dokunuş katabilir. Önemli olan, minimalist estetiğe tam olarak uygun, bakımı kolay, dağınıklık yaratmayan ve yaşam alanınıza huzur ve dinginlik katan bitkileri tercih etmektir. Unutmayın, minimalizm, daha az eşya ile daha anlamlı, daha bilinçli ve daha huzurlu bir yaşam sürmektir. Bitkiler de bu felsefeye uygun olarak seçildiğinde, minimalist evinizin tamamlayıcı bir parçası haline gelebilir ve yaşam alanınızın atmosferini zenginleştirebilir. Makalemizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi takip etmeyi ve daha fazla kişinin keşfetmesi için paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.